İşçinin hakkını serbest piyasada patrona karşı nasıl koruruz gibi e, bir paranoya konumuz daha var.
Emekçinin hakkını da piyasa korur canım. Maaşları, ücretleri kanunla falan yükseltemez. İstediğin kadar kanun yap. Asgari ücreti yükselttim de onu de bunu de. Bunların hepsi hikayedir. İşsizliği önlemenin, ücretleri yükseltmenin tek bir çaresi vardır. İş yeri açılması, emeğe talebin artması.
Doğru.
Bunun için de o emperyalist güç dediğin, beni soyuyor dediğin adamın buraya gelip yatırım yapması lazım. Otomobil fabrikalarını gelip burada açması lazım. Polonya'da, Çek Cumhuriyeti'nde, Romanya'da, Bulgaristan'da, Slovakya'da değil. Hiçbiri gelmedi. Şimdi buraya bak, şimdi ben bir işverenim veya sen bir işverensin, on tane adam alacaksın. Gazete ilanı verdin. Pazartesi sabahı kapına bin kişi dayanırsa orada ücretler yükselmez kardeşim. Sen enayi değilsin. Biliyorsun ki birinci adam bine çalışıyorsa arkasındaki dokuz yüz elliye çalışacak. Onun arkasındaki dokuz yüze, onun arkasındaki sekiz yüz elliye. Hani Türkiye'de bir ülkede abi ne verirsen ver, ne iş olsa yaparım diyen adam çok olduğu müddetçe o ülkede ücretler artmaz. Emekçinin hakkı koruma ama on kişi alacaksın. Pazartesi sabahı kapına bir kişi iki kişi gelmişse sen bir veriyorsan iki, iki veriyorsan üç. Çünkü iş yapmaya mecbursun. İş yerini açmışsın, fabrikayı açmışsın, restoranı, lokantayı açmışsın, çalıştıracaksın. O işte orada ücretler yükselir. Onun için sermayenin bol olduğu, insanın az olduğu yerlerde emeğin değeri vardır. Avrupa'da bu böyledir. Ama sermayenin, sermayenin az, insan gücünün, emeğin çok olduğu yerde emeğin hiçbir değeri yoktur.
Bizde maalesef tabii böyle.
Afrika'da da durum böyledir.